Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri bir gün Bağdat'ın eski sokaklarında talebeleriyle birlikte yürürken yolun kenarında sızmış, üstü başı da perişan bir halde bir sarhoş durdurur kendisini. Ona, "Ey Abdülkadir, Allah kadir midir, değil midir?" diye sorar. Hazreti Şeyh de gülümser, "Evet, Allah kadirdir" der. Sonra ikinci defa sorar sarhoş olan adam, "Ey Abdülkadir, Allah kadir midir, değil midir?" diye sorar. Hazreti Şeyh yine gülümser, "Evet, Allah kadirdir" der. Adam üçüncü defa sorar, "Ey Abdülkadir Geylani, Allah kadir midir, değil midir?" diye sorar. Şeyh Efendi bu sefer ağlamaya başlar. Secdeye kapanır, üç defa "Kadirdir, kadirdir, kadirdir" der. Sonra talebelerine o sarhoşu götürüp yıkamalarını ve sarhoşa da ikram etmelerini emreder. Bu değişik diyaloğa şahit olan talebeler ise hiçbir şey anlamazlar. Hazreti Şeyh'e sarhoşun neyi sorduğunu ve onun verdiği cevapların da manasını sorarlar. Hazreti Şeyh ise şöyle açıklar. Birincide bana Allah beni affetmeye kadir midir, değil midir dedi. Ben de kadirdir dedim. İkincide ise bana Allah beni senin yerine koymaya kadir midir dedi. Ben de evet kadirdir dedim. Üçüncüde ise bana seni benim yerime koymaya kadir midir dedi. Ben de korkumdan ağladım. Kadirdir, kadirdir, kadirdir dedim. Ve secdeye kapanıp Allah'a hidayet nimetini benden almasın, afiyetini üzerine daim kılsın diye dua ettim. İçinde bulunduğumuz durum bizi gurur ve kibre götürmesin. Bulunduğumuz makam veya mevki bizi insanları hakir görmeye sebep olmasın. İlmin bizi herkesten üstün görmeye itmesin. Ve şunu da iyi bilelim ki düşmez ve kalkmaz olan sadece Yüce Mevla'dır. Bugün sen bu durumdaysen bil ki bu Allah'ın rahmetiyle hasıl olmuştur. Sen hak ettin diye değil. Bugün seni bu duruma getiren yarın senin beğenmediğin o kişinin konumuna da getirmeye, onu da senin konumuna getirmeye kadirdir elbette. Bunu böyle bilelim, öyle yaşayalım. Aziz ve celil olan Allah Celle Celaluhu her zaman en iyisini en iyi bilendir.